Evet millet, selamlar. Rainbow Six Siege'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün hangi bölüm, kaçıncı bölüm inanın bilmiyorum ama seri güzel akıyor, iyi gidiyor. İyi oynarsak biz de tadından yenmeyecek hızlı bir oyun olacak bizler için. Evet, oyunu bulmasını bekliyorum şu anda. Bu arada eğer içeriği takip ediyorsanız, hoşunuza gidiyorsa ee, kanalı takip etmenizi, videoları beğenmeyi ve yorumda bulunmanızı rica edebilirim. İnteraktif olarak etkileşime geçebiliriz. Yapacağınız yorum, görüş, sohbet, muhabbet tarzı işlerle e, zaman geçirip karşılıklı dediğim gibi iletişim, etkileşim kurabiliriz. Benim için de sizler için de iyi olur. Evet, neredeyiz? Köşkteyiz. Oo, şarap mahzeni. Güzel. Güzel bir yerde başladık. Ee, ben buraya ne alsam ne oynarım? Ben buraya alsam ne oynarım acaba? Vallahi Mute da işimizi görür aslında ama bilemedim, oynasak mı? Hadi oynayalım, hem de Black Ice'ımızı da gösterelim.
Be ready to eliminate hostiles.
Şöyle güzel bir bileğimiz, Ice'ımız var. Şuraya bir
Jammer ready to activate.
hemen geldi. Ne ara geldi ya? Şöyle atalım içeri, daha fazla girmesinler bari.
Jammer ready.
Down to ten seconds. Five seconds. Op four has located a bomb.
Door secure!
Yani benim şeyim vardı ama neyse, o da olur.
Initiate jammer. Deploying jammer.
Ne çabuk içeri girdi bu. Benim buraya ar- arkadan dolaşıyor olmam lazım.
Loading new mag.
O C dört oturdu, güzel. Ah! Sesimi duydu büyük ihtimalle.
Yani oradan da ses duyup da helal olsun o çatışmaya döndüyse kafayı, vallahi helal olsun. Herhalde bizden daha iyi ekipmanlara sahip. İki kişi kaldık. Burayı biraz zor savunuruz gibi.
Revealing. Device frozen.
Neyse, yazmayayım, bildiklerini oynasınlar.
Reload.
Biraz Yana'yı biraz vurmuşuz.
One friendly remaining.
Plantliyor.
Mission critical. Bomb defuser activated. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Ah, kötü oldu. İyi denemeydi ama olmadı.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Aynen. Nice try diyelim. Ee, bizim arkalama girişimimiz eğer başarıyla başaramadık tabii. <laughs> Başarıyla sonuçlansaydı daha farklı bir şeyden bahsediyor olurduk. Vigil almak istiyorum. Bunlar yine tek bir yerden girecekler galiba.
Be ready to engage Op four.
Çünkü şeye oynayamadık.
말보다는 행동이지.
Dokçum sen nereye canım benim? Hani biz yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama sen ne alaka yani?
Ten seconds left. Five seconds.
Kitap okumuyorsanız eğer kitap okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Op four has located a bomb.
Böylelikle kütüphanenizi bir bir boşaltabilirsiniz.
Get ready to engage.
He, orayı açman iyi mi oldu kötü mü oldu bakacağız. Göreceğiz. Heh, buradan giriyorlar. Güzel vurdu.
Bu bizim üst kattaki Legion ne yapıyor acaba? O değil, adamlar buradan gelecekler şimdi. Gelmemişler Allah'tan.
One Op four remaining.
Nereden giriyorsunuz?
Op four eliminated.
Diyene kadar kazandık.
Mission successful.
Eşitledik round'u. Arkalamış. Hepsi buradan girmiş. Evet, hepsi buradan girmiş. Evet, şimdi biz atak yapacağız. Kat bir bar oyun odası diyor. Şu göl kenarının hemen ilerisi. Ee, biraz uzaktan girip burayı bir fuse alanı olarak kullanabiliriz. Bu arada Amaru'nun altı kili var.
Friendly drone deployed.
İlginç.
Op four is reinforcing its location.
Üst tarafa bir drone bırakayım ya ben.
Ten seconds. Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Gireceğimiz yerde bir drone olsun. Oo. Takım içi sıkıntılar. Tamam, sakin gibi. Güzel.
Op four last stop standing.
İlginç bir şey yaptı. Ah! Vardına gittik. Aslında üstten fuse'layacaktım ama vallahi bu ses duymalar falan müthiş gerçekten ya.
Op four eliminated.
Yani ben rakibin bazen nereden geldiğini, ayak sesini falan alamıyorum. Ama tabii çok tecrübeli oyuncular var. Bizden daha iyi oynayan oyuncular var. Daha aşina oluyorlardır. Deimos'ta girmek istedim. Neyse.
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
Yine aynı yer.
Ten seconds to insertion.
Üst kat yine müsait gibi gözüküyor.
Five seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Evet, millet alt tarafta. Yine hızlı girdiler. Al paşam, sen burada takıl.
Breaching here.
Ben de şurayı açayım.
Op four last stop.
Yine hızlı girdik. Ay Allah'ım, yine aynı adamı öldük ya.
Op four neutralized. Mission successful.
Baksana, köpek gibi saldırıyoruz aynı. <laughs> on iki kill. Müthiş. Bu adam hile olabilir. Bir kill'de kaldık. üç asistimiz var. Karşı taraf da çok oynayamadı ama. Açıkçası adamın oynayışını çok görmedim. O yüzden çok bir şey demek istemiyorum. Hile olabilir ama emin olamadım.
Evet, bizden o zaman bu bölümlük bu kadar. Hiç suya sabuna dokunmadan sadece bir kill'le galip gelmekte <laughs> farklı bir deneyim oldu benim için ama bu tarz maçlar genelde olabiliyor. Evet, bir sonraki bölüme kadar görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı öneriyorum, tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.